Girebilir miyim yengeciğim?
Hayır.
Tamam. Baksana kız. Sende de ne kuvvet varmış ha. Pehlivan gibi adamı yerden yere vurdun. Ee, yirmi yılın öfkesi tabii. İyi ettin ama iyi ettin. Acık olsun rahatlamışsındır değil mi gülüm? Yıldız, bir şey diyeceğim ama kızmayacaksın ha. Suların altında çok romantiktiz. Bir sen bağırıyorsun, bir o bağırıyor. Bir sen bağırıyorsun, bir o bağırıyor. Hani derler ya ayı apalağını severken öldürmüş diye o hesap. Halbuki dedim ki bunlar bir ayırayım. Ama o kadar tatlı didişiyordunuz ki ayırmaya kıyamadım. Hiç bakma bana öyle. Senin o bakışlar bana sökmez. Ben yirmi yıldır ne görüyorsan ben de aynını gördüm.
Bitti mi yenge?
Ne bitmesi kız? Daha yeni başlıyor.
Ne ne başlıyor?
Ne olacak? İçinizdeki sevdalık.
Benim içimde de dışımda da bir şey kalmadı artık. Şimdi izin verirsen ben yalnız kalmak istiyorum.
Vallahi benim gülüm. Sen ister gözün yum, ister kulağın tıka, istersen başka yerden tıka. Ama bak ben ne? Şuraya ya, kolumdan çıkar. Ben buraya yazıyorum. Bu hikaye burada bitmeyecek. Sen o yirmi yıldır söndüremediğin ateş yangın olacak, daha da büyüyecek ve herkesi yakacak.
Artık ben yanmayacağım yenge. Ben yanmayacağım.
Tamam tamam. Öyle gözlerini belirtip deli deli konuşma bana. Korkuyorum. Ben gideyim o zaman. Hadi görüşürüz. Gene gelirim. O saçlarını kurutmayı unutma. Sinüzit olursun. Haydi.
E yeter Poyraz. Boynun tutulacak. Bakıp bakıp durma şuraya bak zaten hey heylerim tepemde.
Ya hazmedemiyorum abla. Adama bak ya. Seneler sonra geldi senin burnunun dibinde bitti.
Merak etme. Daha fazla barınamayacak burada.
Allah'tan tabancan yanında değilmiş ha. Yoksa kesin katil olurdun.
Ee, olacaktım zaten. Bir de demez mi? Arkadaş kalalım mı?
Yapma ya. O gelsin bundan arkadaş olsun. Yani benden. Yüzsüz, şerefsiz.
Ee, hem de ne şerefsiz. Yok benimle zorla nişanlanmış. Yok hayır diyememiş. Yok beni hep kardeşi olarak görmüş.
Bak sen şuna. Lan insan kardeşine şerefsizlik yapar mı lan? Ben şimdi gösteririm onu.
Nereye ula? Herifi mi vuracaksın?
Yo ya iki laf edeceğim cibiliyetse. Abla fener var mı ya?
Ee, yukarıda.
Oy.
Abla.
Abla. Sus la, abla deme bana. Nereden ablan olurum ben senin? Ne oluyor la burada?
<laughs> Vallahi şu an hiçbir şey göründüğü gibi değil. Ben her şeyi açıklayabilirim şimdi.
Ben de açıklayabilirim. Seninkiyle benimki o.
Poyraz, sen bu şerefsizin bacısıyla mı oynaşırsın?
Bir dakika, bir dakika. Ben mi yanlış anladım yoksa sen bana demin şerefsiz mi dedin?
Sade sana değil, bütün sülalene dedim. Ne oldu?
Yıldız, benim tepemin tasını attırma bak daha benim terim soğumadı.
Atarsan ne olurmuş la? İyice dayak arsızı oldun sen ha.
Git belanı başkasından bul. Yürü kız. Beni delilerle muhatap ediyorsun, yürü.
Sen bana deli mi dedin? Bana deli mi dedin?
Sağ deli demedi dur. Sağ demedi şöyle gel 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 gel.
Sen bana deli, çek, çekil Poyraz bir dakika.
Hayır dur.
Sen bana deli mi dedin?
Al şu dirgeni, ablana ver, soksun rahatlasın hadi abiciğim.
He, iyi fikir.
Abla saçmalama yok artık abla. Abla dur ne yapıyorsun dur.
Sen benim soruma cevap ver. Sen bana deli mi dedin?
Evet efendim, sana deli dedim. Hatta az bile demişim. Manyaksın sen, manyak!
Ay Allah'ını seven tutmasın beni! Bırak ula!
Dur abla dur.
Bırak ula!
Allah'ın aşkına dur.
Bırak!
Bırak, bırak. Bırak soksun, rahatlasın, hıncını alsın. Bırak.
Hey, seni öldürsem de hıncımı alamam ben. Alçak yalancı!
Ya ben sana yalan söylesem daha mı mutlu olacaktın? Böyle delirmeyecek miydin?
Ula sen kendini ne sanıyorsun? Senin yüzünden mi delireceğim ben?
Ya sana diyorum ki ben de seni seviyorum desem böyle delirmeyecek miydin?
Şimdi seni kesin öldüreceğim. Öldürüp rahatlayacağım. Bırak ulan yeter!
Bir durur musun?
Bırak şunu saplayıp öldüreceğim.
Abla bir dur sakin ol dur. Dur sakin ol abla.
Yeter bırak beni. Bırak Poyraz beni. Bırak.
Abla bırak bir. Bir dur.
Şunu saplayayım da kurtulayım.
Dur bir.
Yeter! Yeter ya yeter! Biz birbirimizi seviyoruz tamam mı? Sürekli sizin yüzünden köşe bucak kaçmak zorunda kalıyoruz. Yeter!
Ha vallahi yeter artık ha. Bitsin artık bu düşmanlık. Canımıza tak etti vallahi ha.
Poyraz, benim kardeşim bu şerefsizin soyundan kimseye sevemez, anladın mı beni?
Bak yine ağzından böyle şerefsiz merefsiz bir şeyler çıkıyor. Benim tepemin tasını attırma, Allah yarattı demeyeceğim ha.
Ne yapacaksın? Senin gibi bir korkak kaçmaktan başka ne yapacak ki?
Arkadaş kaçsaydım niye geri döneyim? Manyak mıyım ben? Ayrıca senden mi korkacağım be?
Ha, öyle de yüzsüzsün işte. İnsanda azıcık utanma olur. Daha hala yüzüme bakıyorsun, hala daha defolup gitmiyorsun.
Senin bu küçük kırmızı kafan algılamıyor olabilir. Ama ben hiçbir yere gitmiyorum.
Gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Eşek gibi gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Eşek gibi gideceksin.
Gitmiyorum.
Ne oluyor ya yine?
Eşek gibi gideceksin.
Aa yok. Bir şey olduğu yok. Dizi film izliyoruz gibi düşünün. Töre dizisi.
<laughs> Ay ben demiştim. Yalnız çok keyifli. Hadi hadi devam edin.
Çek lan elini. Elini çek. Çıkın lan siz de. Çık dışarı. Yürü.
Bunu ne yaptın?
Gitmiyorum.
Gideceksin.
Ama senin yaptığın çok ayıp.
Sen bunun hesabını vereceksin.
Çok ayıp.
Beni düşürdüğün duruma bak.
Ben burada Kamer'le beraberdim ya sen geldin.
Arsız. Çık dışarı.
Ben ne yaptım?
Çık dışarı. Rezil. Arsız. Uğraştığım işlere bak.
Kaldı mı daha?
Yok ablam. Bilirsin de bu hafta siparişlerde eksiklik vardı.
Bir dahakine telafi ederiz artık.
Yıldız! Yıldız beni bekle, beni bekle.
Niye? Ne oldu?
Ah, yetiştim. Vallahi dalağım şişti. Ay. Ah. Esma. Şükrü. İyiyim iyiyim.
Hayırdır, nereye böyle?
Çarşıya.
He, ne edeceksin çarşıda?
He.
O yüzden mi böyle allandın, pullandın?
Aman sen de Yıldız. Bu benim her zamanki halim bir kere. Sen de hele bakayım nereye gidiyorsun? Ruhi'nin dükkana mı yoksa?
He, haftalık siparişleri teslim edeceğim.
Ha, iyi, ne güzel.
Ne ne güzel.
E sana arkadaşlık edeyim. Yolda canın sıkılmaz diye diyorum. E hadi sen geç kalmıyor mu? Bin de gidelim bir an evvel.
De haydi.
Hadi eyvallah.
Haydi selametle. Hayırlı işler.
Sağ ol Yıldız abla.
Kolay gelsin.
Samet. Samet! Bırak paspası uza koçum.
Niye abi?
Bak git kendine bir gazoz ısmarla.
He anladım abi, ben bir yarım saate geliyorum.
Selamun aleyküm Ruhi.
Aleyküm selam, hoş geldin Yıldız.
Hoş gördük.
Ben de şunları şuraya koyayım bari.
Ee, verin size onu bari.
Nasılsınız Ruhi Bey?
İyiyim.
Fadime.
Ee, Fadime, Fadime Hanım. Ee, kusura bakmayın, bir an isminizi hatırlayamadım.
Önemli değil Ruhi Bey. Ne de olsa siz yoğun bir iş adamısınız. Kolay mı burayı çekip çevirmek? Maşallah. Pek de temiz. Kendiniz mi temizliyorsunuz?
Yo, çırağım var, o yardım ediyor.
Kadın mı yoksa?
Kim?
Yani şey, maşallah kadın eli değmiş gibi diyorum.
Yıldız. Ne getirdin bana?
E, bu hafta biraz eksikliğim Ruhi. Birkaç beklenmedik olay çıktı da.
Hayırdır?
E, bir öküzle uğraşmak zorunda kaldım.
Öküz mü?
E.
Bir şey mi oldu öküze? Niye bana haber vermedin? Baytarı neyin çağırırdık?
E, yok yok, benim öküz gayet sağlıklı, maşallah var. Ben dışarıdan iki ayaklı bir büyükbaşı gastettim.
Hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Yıldız'ın eski yavuklusu Kuzey var ya, o çıkıp geldi.
Selamın aleyküm.
Aha, bu da yeni yavuklusu.
Yıldız ablacığım, sizin burada olduğunuzu bilsem vallahi sonra gelirdim.
Ne ablası be? Düne kadar aramızı yap diye başımın etini yiyordun. Abla da neymiş?
Fadime.
Fena mı kız? Maaşlı kısmet işte.
Yıldız. Bu herifin sende gözü mü var?
Ben o gözleri oymadan önceydi o. Neyse, daha biz abime gideceğiz. Haydin Ruhi. Haydin Fadime.
İyi günler Ruhi Bey. İyi gün...
Haydi.
Ah, oh. Ay, çarptım.
Kolay gele. Haydi. Abi. Yetiştik.
İyi bacım erken geldiniz ya, hiç gelmeyeydiniz yani. Vallahi sayenizde bütün denizdeki balıklar karaya evrimini tamamladı yani. Artık biz de ne yapacağız? Karadan avlanacağız.
Hayırdır? Kimi avlıyorsun Sefer Reis?
Anda şu iki ayaklı solungaçlı hain geç var ya onu.
Bunun burada ne işi var?
İş dilenmeye gelmiş garibim.
Nereden geldiyse oradan dilensin işini haspam. He. Burada ona iş verecek adam daha anasının karnından doğmadı.
Yanılıyorum bacım, doğdu. Adı da Sefer kondu.
Ne? Ne diyorsun abi sen? Aklını mı kaçırdın?
Seyret ve gör. Hüseyin abi, İdris, Yunus, Mustafa, Kuzey. Arkadaşım Kuzey dedim. Sağır mısın, sığır mısın?
Bana mı diyorsun?
Yok babana dedim. Başka Kuzey mi var?
Ne bileyim vardır belki.
Yok. Senden sonra kimse çocuğuna Kuzey adını koymadı buralarda. Daha önce koymuş olanlar varsa da onlar da gittiler mahkeme kararıyla değiştirdiler. Senin gibi hain olmasın diye.
O kadar hainimde niye iş veriyorsun bana?
Niye biliyor musun? Benim senin gibi hain, cibiliyetsiz, haysiyetsiz, karaktersiz bir tane elemana ihtiyacım var.
Eyvallah.
Naş. Naş. Pardon.
E gel bir de akşam yemeğine davet et istersen abi. Sen ne zamandan beri ekmeğini hainlerle bölüşür oldun?
Bacım ben ayağıma gelen fırsatlar tepemem, kusura bakmayın yani. Canını okuyacağım onun. Akşama var ya böyle işsiz kalmak için yalvaracak. Çık ver.
Anam Yıldız. Gel yengem gel.
Bayağı da kalabalıksınız, gelmesek.
Hadi gelin gelin gelin. Kalk kız oradan. Geç ablan yerine geç. Boyu da uzun mudur be? Sen şuraya geç canım. Hemen organize ediyorum. Sen de buraya geç. Geç geç geç. Halime abla kayın.
Kız Yıldız, gözün aydın mı diyelim, ne diyelim?
Ne ne diyelim?
Niye olacak, yavukluğun gelmiş.
Ne yavuklusu hanım? yirmi yıl geçmiş aradan. Adam evlenmiş, çoluk çocuğu olmuş.
Utanmadan bir de onlarla gelmiş diyorlar. Doğru mu? Sen gördün mü?
Ee, gördüm.
Ee, konuştunuz mu?
Ne konuşacaklar bunca yıl sonra? Adam çoluk çocuğa karışmış. Sizinki de laf mı?
Siz onu bunu geçin de karısıyla mı gelmiş? Ayrılmışlar mı?
Yok, o sonradan gelecekmiş diye duydum ben. Öyle değil mi Yıldız?
Ee, ne bana sorup duruyorsunuz? Çok merak ediyorsanız gidin kendine sorun. Ben gidiyorum.
Nereye?
Eve.
Daha yeni gelmiştik.
E, çok meraklıysan sen kal, ben gidiyorum. Ula öküz, ula camış. Beni düşürdüğün hallere bak. Ula senin yüzünden cümle alemin maskarası olduk. Bir dakika. Sen ne maskara olacaksın ula? Olan yine bağ oldu bağ. Senin yüzünden ne gururum kaldı ne iffetim. Bir de utanmadan hala seni bağ soruyorlar. Ula garga burun. Benim seninle ne alakam var ha? Söyle, ne alakam var? yirmi yıl olmuş gideli. Niye hala düşmüşsün yakamdan? Bir de bağ. Madem beni hiç istemedin. Madem beni hiç sevmedin. O zaman niye geri döndün? Ee, aptalsın çünkü. Koca kafalı, garga burunlu bir aptal. Ama sen dur. Sen benim kalbimi nasıl parça parça ettiysen ben de seni öyle parça parça edeceğim. Ula! Kuzey öküzü! Duyuyor mu beni?
Allah şahidim olsun ki yüreğimden attım seni artık. Aa, bu pusulayı attığım gibi attım seni yüreğimden. Attım. Attım yüreğimden. Ula ben ne ettim? Hey. Ay ay! Ay! Ula siz hala burada mısınız?
Abla?
Abla? Püh sizi arsızlar. Değinlere ne yapıyorsunuz burada? Vallahi bir şey yapmıyor.
Vallahi bir şey yapmıyoruz.
Ula bak hala sarılıyorlar. Daha ne yapayım ben sizi ayırmak için? Üzerinize kaynar su mu dökeyim? Vallahi yakarım burayı ha.
Abla kurban olayım bir sakin. Hem biz kötü bir şey yapmadık da.
Ula defol git eve. Yoksa yediğin her bir altı diyeceğim babana ha.
Yıldız abla ne olursun beni bir dinle ha. Eğer söz ikna olmazsan hemen buradan çekip gideceğim.
Heh, hadi gel bir dinle bizi ha ablam hadi gel. Gel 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 gel. Otur. Abla bak bu kız var ya. Ben bu kızı çok seviyorum.
Bu kızdan sana hayır gelmez oğlum.
Niye öyle diyorsun ki şimdi? Sen Kamer'i tanımıyorsun bile.
Ula gaz kafalı. Mollaoğullarından kime hayır gelmiş bugüne kadar de hele.
Sen Kuzey'le mutlu olamadın diye böyle diyorsun ama biz sizden farklıyız. Biz seviyoruz birbirimizi.
Sen bana mı laf sokuyorsun? Hı? Sen bana laf mı sokuyorsun Poyraz? Hı? Kuzey seni sevmedi ama ben Kamer'i seviyor mu diyorsun?
Ablam estağfurullah ben öyle bir şey demek istemedim. Yani benim demem o ki ortalık sakinleşince, iki aile de barışınca ha biz de muradımıza ereceğiz bu kadar.
He, iki aile birbiriyle barışınca siz de muradınıza ereceksiniz öyle mi? Yedi cihan bir araya gelse bu barışma olmayacak. Aha bunu yazın aklınıza.
Ama bak şimdi bak senin yaptığın ayıp ha. Kızı bir dinlemiyor ki.
Çünkü ben seni hiç sevmedim. Anladın mı?
Su gider irmak ile, su gider irmak ile, taşlara vurmak ile, taşlara vurmak
Ben seni kardeşim gibi gördüm hep. Biz beraber büyüdük.
O zaman niye seninle evleneceğim dedim?
ile. Al götür beni yarım,
İstemiyorum deseydin.
Diyemedim çünkü çok mutluydum.
al götür beni yarım, can gider durmak ile, can gider durmak ile. Al götür beni yarım, can gider durmak ile, can gider durmak ile.